Merhaba değerli öğrenciler. Bugün sizlere anlatım bozukluğu konusunda anlamla ilgili dil yanlışları kısmını anlatacağım. İlk olarak gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğuna bakalım. Her zamanki gibi önce açıklamasına bakalım. Aynı anlama gelen veya cümlede işlevi olmayan sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşan anlatım bozukluklarıdır. Hemen örneğime bakıyorum. Pazar günü dinlenip istirahat edeceğim cümlesindeki dinlenmek ve istirahat etmek aynı anlama geldiği için sadece birini kullanmak yeterlidir. Slaytımı ilerlettiğim vakit yanlış anlamda sözcük kullanımı başlığı ile karşılaşıyorum. Gelin hep beraber önce açıklamasına bakalım. Sözcüğün anlamını tam olarak bilmeden kullanılan anlatım bozukluklarıdır. Şimdi örneğimize bakabiliriz. Ülkemizde etken bir yanardağın olmadığı bilinmektedir cümlesindeki etken kelimesini etkin şeklinde düzeltmeliyiz ki bu anlatım bozukluğunu gidermiş olalım. Şimdi ise anlamca çelişen sözcüklere bakalım. Açıklamayı es geçtikten sonra örneğimize baktığımız vakit sınıfta yaklaşık 5 öğrenci vardı şeklindeki cümlede sayı kesin olduğu halde yaklaşık kelimesinin kullanılması anlamca çelişkiye yol açmıştır. Slaytımı ilerletiyorum ve deyimin anlamca ve biçimce yanlış kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluklarına bakıyorum. Hepimizin de bildiği gibi deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Açıklamamızda kısaca deyimin cümleye uygun anlamda kullanılması vurgulanmıştır. Örneğimize bakarsak bunu daha iyi anlayacağız. Yaptığı her işi eline yüzüne bulaştırdı şeklindeki örneğimizde görünürde bir şey yok gibi. Ama eline yüzüne bulaştırdı şeklinde bir deyim olmadığını, doğru olanın yüzüne gözüne bulaştırdı şeklinde olması gerektiğini belirttikten sonra anlam bulanıklığı ile ilgili anlatım bozukluklarına bakıyoruz. Bir cümlede birden fazla anlama ulaşılması şeklindeki kısa açıklama oldukça yeterli. Anlattıklarını anlamadım şeklindeki örneğimize kimin anlattıklarını sorusunu yöneltiyoruz ve senin mi onun mu cevabını alıyoruz. Vakit kaybetmeden slaytımı ilerletiyorum. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması neymiş şimdi ona bakalım. Örneklerle daha iyi anlaşılacağını düşünerek uzunca yapmış olduğum açıklamayı bir kenara bırakıyorum. Örneğimizde çok başım ağrıyor demişiz. Gelin bunu başım çok ağrıyor şeklinde düzeltelim. Devam ediyoruz ve mantık ilkelerine aykırılık neymiş ona bakıyoruz. Kısaca açıklamayı özetlersek düşüncenin yanlış bir sözcük ile ifade edilmesidir diyebiliriz.
Örneğimize bakalım şimdi. Korkarım işleriniz yolundadır şeklindeki cümlede işlerin yolunda olmasını korkarım sözcüğü ile anlatmak hepimize gülünç gelmiş olmalı. Korkarım sözcüğü yerine umarım sözcüğünün kullanılması bu anlatım bozukluğunu giderecektir. Evet değerli öğrenciler, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dil bilgisi kurallarına uymamaktan kaynaklanan durumlarla ilgili anlatım bozukluğunu da diğer bölümde anlatacağım sizlere. Şimdilik hoşça kalın.